Hiç size bir cümle söylediği anda içten içe o ilişkiyi sorgulamaya başladığınız oldu mu? Bazen yalnızca birkaç kelime karşınızdaki kişinin gerçek niyetine dair büyük bir perdeyi aralayabilir. Dışarıdan bakıldığında kusursuz gibi görünen ilişkiler bile içinde yavaşça büyüyen sessiz tehlikeler taşıyabilir. Ve bu tehlikeler çoğu zaman fark edilmeyen küçük ifadelerin arkasına gizlenmiştir. Bugünkü bu önemli içerikte bir partnerin kullandığı bazı cümlelerin aslında ne anlama gelebileceğini derinlemesine inceleyeceğiz. Yüzeyde zararsız gibi görünen ama alt metninde ciddi uyarılar taşıyan sözleri ele alacağız. Bu ifadeler zamanla büyüyüp sizi duygusal olarak tüketebilecek kırmızı bayrakların habercisi olabilir. Kimi zaman bir kelime sevgi gibi görünse de aslında bir manipülasyon aracıdır. Kimi zaman ise bir şaka gibi söylenen şey saygı eksikliğini derinden ortaya koyar. İşte bu küçük ama güçlü ipuçlarını erken fark etmek sadece bir ilişkinin gidişatını değil, sizin kendi iç huzurunuzu da kurtarabilir. Peki ne yapmalısınız? İzlemeye devam edin. Çünkü bu videoda duyduğunuzda durup düşünmenizi gerektirecek, hatta belki de kendiniz için geri adım atma zamanının geldiğini fark ettirecek işaretleri parça parça ele alacağız. Unutmayın, bazen ruh sağlığınızı korumak için en büyük adım sessiz kalan kelimeleri doğru şekilde duymaktır. İlişkilerde kelimelerin gücü hafife alınmamalıdır. Konuşulan cümleler sadece iletişim aracı değil, aynı zamanda birinin değer yargılarını, size duyduğu saygıyı ve ilişkinin temelini oluşturan duygusal yapıyı da açık eder. Güçlü bir bağ, dürüst ve sevgi dolu bir iletişimle kurulur. Ancak bazı ifadeler bu bağın temeline gizlice zarar verir ve işte o noktada uyanmak gerekir. İlk uyarı işaretiyle başlayalım. Kırmızı bayrak 1, daha iyisini asla bulamazsın. İlk duyduğunuzda kulağa özgüvenli ya da hatta seni gerçekten seviyor gibi gelebilir. Ancak bu söz çoğu zaman masum değildir. Aslında bu, karşı tarafın kendi içindeki değersizlik duygusunu örtmek için başvurduğu bir taktiktir. Bu cümleyle size ne söylendiğini fark ediyor musunuz? Ben senin için zaten fazlasıyla iyiyim. Gitmek istersen pişman olursun. Bu ifade açıkça bir korku yaratma çabasıdır. Sizi kaybetmemek için değerinizi sorgulatır, özgüveninizi kırar ve sizi duygusal olarak bağımlı hale getirmek ister. Bu bir sevgi dili değil, açık bir manipülasyondur. Gerçek bir ilişki sizi değersiz hissettirmez. Aksine sizi her gün daha çok sevmenizi sağlayacak şekilde destekler. Unutmayın, birini sevmenin en sağlıklı hali onu korkuyla değil, güvenle tutabilmektir.
Kırmızı bayrak 2. Beni gerçekten sevseydin bunu yapardın. Bu cümle belki de en sık duyulan ama en sinsi manipülasyon biçimlerinden biridir. Çünkü bu aşkını ispatla mesajıdır. Sizi kendi sınırlarınızı zorlamaya iter. Karşınızdaki kişi sevgiyi bir koz haline getirir. Bunu yapmazsan demek ki beni sevmiyorsun gibi şartlı bir sevgi sunar size. Ve burada büyük bir tehlike vardır. Sevilmek için kendinizden ödün vermeye başlarsınız. Sürekli bir şeyleri kanıtlamak zorunda kalırsınız. Ve bir süre sonra kimin sınırlarını aştığınız değil, kimin için kendinizden vazgeçtiğiniz sorgulanır hale gelir. Sağlıklı bir ilişkide kimse sevgiyi kanıtlamak zorunda değildir. Aşk güvenle, anlayışla ve saygıyla yaşanır. Ultimatomlarla değil. Kırmızı bayrak 3. Sensiz yaşayamam. İlk duyduğunuzda içinizi ısıtan romantik bir söz gibi gelebilir. Ancak bu cümle sağlıklı bir sevginin değil, tehlikeli bir bağımlılığın işaretidir. Sensiz yaşayamam demek, tüm duygusal dengemi sana yükledim, sen gidersen ben çökerim demektir. Bu tür bir bağlılık başlangıçta romantik görünse de zamanla sizi duygusal bir taşıyıcıya dönüştürebilir. Onun mutluluğu sizin sorumluluğunuz olur ve bu yük sizi yavaşça tüketmeye başlar. Kendi ihtiyaçlarınızı göz ardı eder, onun dengesini korumaya çalışırsınız. Oysa sağlıklı bir ilişki, iki bağımsız insanın bir araya gelip birbirini desteklemesidir. İki yarımın birleşmesi değil, iki tamamın dayanışmasıdır. İlişkinizin sizi tamamlaması değil, sizinle birlikte gelişmesi gerekir. Kırmızı bayrak 4, bütün eski sevgililerim berbattı. Bu cümleyi sık sık duymaya başladıysanız dikkatli olun. Karşınızdaki kişi sürekli olarak geçmiş ilişkilerinde yalnızca diğer tarafı suçluyorsa burada ciddi bir sorumluluk eksikliği olabilir. Hep kurban olduğunu söyleyen birinin gerçekten geçmişinden ders çıkarıp çıkarmadığını sorgulamak gerekir. Çünkü kendini hep haklı gören biri muhtemelen aynı hataları yeni ilişkisine de taşıyacaktır. Gerçekten büyüyen bir insan geçmişteki hatalarından ders alır ve bu farkındalıkla yeni bir bağ kurar. Ama yalnızca eski sevgililerim berbattı diyen biri hala kendi davranışlarını gözden geçirmemiştir. Sağlıklı bir ilişki, iki tarafın da kendini dürüstçe değerlendirebildiği ilişkidir. Öz farkındalık olmadan gelişim de olmaz. Kırmızı bayrak 5. Diğer kadınlarla konuşmanı istemiyorum. Kıskançlık dozunda olduğunda doğal olabilir. Ama kontrolcü davranışlara dönüşmeye başladığında bu artık güven değil, baskıdır.
Sadece bizim iyiliğimiz için bahanesiyle sizi sosyal çevrenizden koparmaya çalışan biri muhtemelen kendi içindeki güvensizlikle baş edemiyordur. Bu tür söylemler zamanla kiminle görüşebilirsin, nereye gidebilirsin, ne giyebilirsin gibi sınırlamalara dönüşebilir. Ve siz fark etmeden bir kafese hapsolmuş olabilirsiniz. Gerçek sevgi özgürlüğü boğmaz. Aksine kişinin kendi hayat alanını destekler. Birlikte olmak, birbirine karışmak değil, yan yana yürümektir. Kendi bireyselliğinizi kaybettiğiniz bir ilişki sonunda sizi kendinizden uzaklaştırır. Kırmızı bayrak altı. Eğer ayrılırsak mahvolurum. Bu cümle aslında bir tehdit. Duygusal şantaj. Eğer beni bırakırsan her şeyin biter diyerek sizi suçlulukla ilişkiye bağlamaya çalışır. Bu bir sevgi biçimi değil, bağımlı bir duygusal manipülasyon yöntemidir. Partnerinizin iyi olmasını istemek elbette doğaldır. Ama bu sizin kendi iyiliğinizden vazgeçmeniz anlamına gelmemelidir. Kimse bir başkasının varlığını sağlığıyla tehdit etmemelidir. Unutmayın, aşk tehditlerle değil, şefkatle yaşanır. Bu tür sözler sizi duygusal bir yükümlülüğe hapseder. Kendi ihtiyaçlarınızı bastırmanıza, sadece karşınızdakinin iyiliği için yaşamaya başlamanıza neden olur. Oysa unutmayın, her birey kendi duygusal sorumluluğunu üstlenmelidir. Sağlıklı bir ilişki destek verir ama yük bindirmez. Eğer siz bir başkasının dengesini korumak adına kendi huzurunuzdan vazgeçiyorsanız, artık sınırlar koymanın zamanı gelmiştir. Çünkü sizin de duygusal sağlığınız, mutluluğunuz kadar önemlidir. Kırmızı bayrak 7. Sen de tıpkı eski sevgilim gibisin. Bu cümle, geçmişin kapanmamış yaralarını bugüne taşımanın bir işaretidir. Eğer karşınızdaki kişi hala eski ilişkilerini tam anlamıyla sindirememişse, sizi de o hayaletin gölgesinde değerlendirmeye başlar ve bu hem haksız kıyaslamalara hem de içten içe bir değersizlik duygusuna yol açar. Siz bir başkasının geçmişteki acılarının aynası olmak zorunda değilsiniz. Her birey eşsizdir. Sağlıklı bir ilişkide geçmişin hayaletleriyle değil, bugünün gerçekleriyle karşı karşıya olunmalıdır. Eğer sürekli bir başkasıyla kıyaslanıyorsanız, durup kendinize şunu sorun. Gerçekten beni mi görüyor yoksa hala geçmişte mi yaşıyor? Kırmızı bayrak 8, bütün erkeklerden nefret ediyorum ya da kadınlara asla güvenilmez. Bu tür genellemeler derin bir öfkenin ya da çözülmemiş bir travmanın göstergesidir. Elbette geçmişte yaşanan acılar gerçektir ama bu acıları tüm bir cinsiyete yönlendirmek karanlık bir bakış açısını doğurur. Bu da zamanla ilişkinin havasını zehirler.
Böyle bir ortamda saygı, güven ve açık iletişim giderek kaybolur. Partneriniz sizi bir birey olarak görmek yerine geçmişin hatalarıyla özdeşleştirebilir. Oysa gerçek bağ kişisel özellikleri takdir ederek kurulur, kalıplara hapsederek değil. Eğer böyle bir genelleme ile karşılaşırsanız bunun üzerine konuşmak şarttır. Aksi takdirde siz kim olursanız olun, onun gözünde sadece diğerlerinden biri olursunuz. Kırmızı bayrak 9. Bana borçlusun. Bu söz görünürde bir talep gibi gelse de altında büyük bir hak iddiası taşır. Sanki yaptıkları karşısında siz de bir şeyler yapmak zorundaymışsınız gibi. Bu duygu ilişkiyi bir sevgi alışverişinden çıkarıp bir hesaplaşmaya dönüştürür. Sağlıklı bir bağ karşılık beklemeden vermekle güçlenir. Ama burada sevgi borç olarak sunuluyor. Ve siz sürekli olarak o borcu ödemek zorunda hissediyorsunuz. Bu da zamanla ilişkinizi bir yük haline getirir. Partnerinizin beklentileri arasında ezilmeye başladığınızda içten içe özgüveniniz zedelenir. Oysa gerçek aşk kıymet görmek için değil, paylaşmak içindir. Bir ilişkinin bir senet gibi işlememesi gerekir. Kırmızı bayrak 10. Seni değiştirebilirim. Belki bu söz açıkça söylenmez ama davranışlarla sıkça hissettirilir. Sizi olduğunuz gibi değil, kendi hayalindeki şekle sokmak isteyen biriyle birlikteyseniz bu büyük bir tehlikedir. Çünkü bu yaklaşımda sevgi yoktur. Beklenti ve koşul vardır. Seni daha iyi birine dönüştüreceğim demek, şu anki halin yeterli değil demektir. Bu da öz saygınızı yavaşça kemirir. Sürekli olarak bir başkasının onayına göre şekillenmek zorunda kalırsınız. Ve bir gün aynaya baktığınızda kendi yüzünüzü tanıyamayacak kadar uzaklaşmış bulursunuz kendinizden. Oysa gerçek sevgi değiştirmez. Olduğun halinle sarar, korur, destekler. Değişim iki insanın birbirine ilham olmasıyla doğal olarak gelir ama dayatma ile değil. Bu kırmızı bayrakları erken fark edebilmek sadece sağlıklı bir ilişki kurmanın değil, kendi ruhsal bütünlüğünüzü korumanın da anahtarıdır. Bugün senden iyisini bulamazsın, beni gerçekten sevseydin bunu yapardın gibi kulağa küçük gelen ama derin yaralar açan ifadeleri birlikte inceledik. Bu cümleler bazen sizi olduğunuz kişiden uzaklaştırır, bazen de sizi kendinize karşı sessizleştirir. Ama unutmayın, sessiz kaldığınız her an bir parça daha sizden gider. Kendinize şunu hatırlatın: değer görmüyorsanız sevilmiyorsunuzdur. Saygı duyulmayan yerde kalmak sevgi değil, korkudur. Ve hiçbir sevgi sizi siz olmaktan vazgeçirecek kadar güçlü olmamalı. Kendi sınırlarınızı çizin, sesinizi duyurun.
Ve gerekirse yalnız kalın. Çünkü sizi gerçekten takdir etmeyen biriyle olmaktansa kendi ışığınızla yürüyeceğiniz bir yol her zaman daha kıymetlidir. Bu tür deneyimlerden geçtiyseniz hikayelerinizi duymak isterim. Aşağıda yorumlarda bizimle paylaşın. Bu toplulukta birbirimizi güçlendirebiliriz. Ve unutmayın, daha sağlıklı ilişkiler daha bilinçli seçimlerle başlar.